Selamun aleyküm dostlar. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar tavuklarda yumurta veriminin düşmesi ve yumurtadan kesilmesi neden olur? Bunlardan biraz değineceğim. Yani bu burada birçok kişi tavuğum yumurtadan kesildi, yumurta verimim düştü diye sorular sormakta. Bu konuyla ilgili yani tavuklar arada bir yumurta kesmeleri aslında normaldir. Yani bunu sorun olarak görmemek lazım. Ama bu devamlılık sağlarsa işte burada bir sıkıntı var demektir. Tavukların en çok yumurtladıkları zaman genel olarak tüm cinslerde Mart ve Haziran arası dönemdir. Yani bu aylarda yumurtadan kesiliyorsa, yani gurk olayı da yoksa problem aramak gerekir. Bunun için aslında e, iç dış parazitlere dikkat etmek lazım. Yani bit ve parazit dediğimiz bu küçük solucan gibi hayvanın dışkısında. Bunlara bir bakarsınız sıkıntı olursa. Beslenme sorunları var. Kümesteki sorunlarımız, hayvanın yaşlılığı, tüy dökme zamanı, kış ayları, sıcak havadaki ani değişimler. Dediğim gibi arkadaşlar. Bununla ilgili iç dış parazitlerden biraz bahsedeyim. Adından da yine belli olduğu gibi iç dış parazitler tavuklarda hemen tavuğun yediğine içtiğine etki etmekte, sindirim gücünü yemden yararlandırmaya sıkıntı yaratmakta. Bundan dolayı yani tavuklar beslendikçe onların besinlerinden çalmakta ve hayvanları dengeli beslenmemesine sebep olmaktadır. Bu da doğal olarak verimi etkilemektedir. Bu sebepten dolayı iç parazit için belli başlı ilaçlar kullanabilirsiniz. Dış parazitler için de yine kümesinizi düzenli ilaçlamalı bu şekilde çözmelisiniz. Çünkü e, tabi bunların ilaçları var. Dış parazit için kırmızı örümcek ilacı tarzında Caniper var. Toz şeklinde uygulayabilirsiniz. İlaç motoruna belli bir ölçekte katıp uygulayabilirsiniz. Dış parazit için. Yani kümesleriniz en azından bir on beş günde ayda bir fıs fıs veya toz ölçeğiniz küçükse, kümes metrekareniz küçükse toz şeklinde ekeleyip halledebilirsiniz.
Yani parazitler yumurta veriminize etki eder. Yani hatta sorunlu yumurta, işte bazen görüyoruz yumurtanın kabuğu, içi, dışı, belli başlı sorunlar yapar. Ya bunlar hayvanlarda hastalıkta belli bir derecede zamanı gelince yapar. Bunun yanında iç parazit içinde arkadaşlar birkaç hem ilaç söyleyeceğim hem doğal yöntem söyleyeceğim. İlaç olarak e, Kontil var. Nilverm var. O birazcık artık etkisini biraz değiştirdi galiba içeriğini firma, bilmiyorum. Ama Nilverm bir numaraydı normalde. Kontil var. Ee, bunları sularına vererekten iç parazitlerini hayvanların döktürebilirsiniz. Ee, size tavsiyem verdikten on dört gün sonra tekrar verin ki e, içinde ölmeyle beraber yeni yumurtalıklarında varsa yine on dört gün sonra tamamen atarlar. Bu şekilde. Yine beslenme sorunlarına e, değinmeden önce doğal olarak da çiğ kabak çekirdeğini öğütüp hayvanlarınıza verdiğinizde bu da iç parazitleri doğal yönden dökecektir arkadaşlar. Tabi burada önemli olan hayvan sayınız önemlidir. Yani hangi yönteme başvuracağınızda. Beslenme sorunlarında e, yumurta, civciv işte oluştu, bir seviyeye geldi. Bundan dolayı tavuğun her yediği besin küçüklükten itibaren etkiler. Çünkü tavukların iyi beslenmesi şarttır. Yani yoksa bünyeleri zayıflar. İşte günlük şu kadar yem dökeyim, bu kadar yem dökeyim olmaması lazım. Belli bir her zaman yemliklerin dolu olması lazım ki onlar işine geldikçe gider yerler. O yüzden iyi beslenme şartları yapamazsanız bu da verimi etkiler. Tavuk da kendini dinlenmeye çeker. Çünkü bir enerji almayacağı için size de yumurta veremez. Kümes problemleri bu işin aslında en önemli şartlarından biri. Genelde doğa gereği tavuklar ilkbaharda yeni nesiller geliştirir. Yani gurk olayları daha çok bu zaman olur. Çünkü bu yüzden gündüzlerin uzun olduğu zamanlarda yumurtlarlar. En uygun Mart sonundan Haziran'a kadar e, kadar Haziran'a kadardır.
Eğer tavuklarımız karanlık kümestelerse, işte sabah geç aydınlığa geliyorsa, akşamdan erkenden kararlı, karanlık oluyorsa kümesimiz, verim yumurtadan hayvanlar kesilir. Bunun için arkadaşlar ferah bir kümes, e, altının beton olduğu, tabi burada bakın şey de önemli yani hani tavuk sayısı da önemli. Ortalama ben atıyorum iki yüz, iki yüz elli, üç yüz tavuğunuz var, ona göre konuşayım. Altınızın beton, işte, e, havalandırmanızın iyi ve bunun yanında metrekareye beş hayvan gibi düşünün. Normalde yedi derler ama metrekareye beş hayvan düşecek şekilde bir alanınızın olması hayvan sayınıza göre. Bunun için hayvanlara on altı saat günde ışık aldırmanız lazım. Bunun için de gün ışığı artı ilave ışık yapmanız lazım verim almak için. Follukların yetersizliği, kümeslerin pis olması, az önce bahsettiğim parazit durumları doğrudan yumurta verimini etkiler. Bunun yanında yaşlılık, tavukların en verimli çağı bir ile iki yaşına kadardır arkadaşlar. Yani iki yaşına kadar iyi bir verim alırsınız. Yani şöyle söyleyeyim, on sekiz ay. on sekiz ay ile yirmi ay arası çok iyi hayvanlarınız verim alırsınız. O ay sürede de zaten verim alamıyorsanız bir sorun var demektir. Bunun için hayvanlara civcivlikten çok iyi bakılması lazım. Çünkü genelde yani üç yıla kadar da bunların verimleri düşmez. üç yılda ne yapar? otuz altı ay yapar. Yalnız yirmi aya kadar en verimli dönemleridir. Kendim de tecrübe ettim. Belli oluyor yani. Ee, iki yaşına kadar iyi baktık. Ee, daha sonra ise çok iyi bakım gerektirmek lazım. Yani bir çiftliğimiz varsa iki yaşının üstüne çıkınca bu hayvanlar hemen bir yenileme işlemine girmek lazım. Bunun yanında tüy dökme zamanı arkadaşlar. Biliyorsunuz tavuklarımız biraz rahatsızdı. Kurtardık. E şimdi hepsi tüydeler. Bu da hayvanların tüy sağlıklı olduğunu gösterir. Artı yenilenme dönemi olduğu için kendini korumaya alır hayvan. Hani yumurta ile haşır neşir olmaz. Yumurta üretmekle haşır neşir olmaz. Daha çok ee, Kendine zaman ayırır, tüylerini yeniler. Bunun için bu da hayvanlarımızın verimini yüzde yüz etkiler. Yani görürsünüz zaten kümeste gezerken hayvanınız hangi renkse ona göre tüy görüyorsanız, tüy yığılması oluyorsa, böyle bir pamukçuk gibi oluyorsa ortalık, bilin ki hayvanlar tüydedir. Endişelenecek bir durum yok. Yine tüyden çıkarmak için neler yapılmalıdır, onu da yine ayrıca bir konuda bahsederiz. Yaşlılıktan sonra ne gelir? Kışın. Kışın Kasım'dan sonra Ocak sonuna kadar yumurta veriminin ciddi biçimde düştüğü bir dönemdir. Çünkü bu dönemde normal bir üreticiyseniz biraz rahat bırakın hayvanları. Ona göre veya Kasım öncesi atıyorum veya Kasım öncesi veya Haziran öncesi, Şubat'la Haziran arasındaki havaları kümes şartlarında ayarlamaya çalışın. Çünkü e, hava dengesinden hayvanlar çabuk etkilenir. Onun için kış döneminde iç ısıyı kümesin on sekiz on dokuz derecede tutmak, on altı saat aydınlatmak yumurta verimini yükseltir. Yani bu, bu, bu da kışın tavuk bakımında ayrıca önemlidir yani. Çünkü e, ne derler, voleyi vuracağınız zamandır. Bunun için kışın e, ne kadar verim alırsanız o kadar cebinize katkısı olur. Bunun için de gerekli şartlar için öncelikli şartları oluşturmanız lazım. Sıcak zamanlarda ise özellikle Temmuz Ağustos'ta yine bizim burası Antalya bölgesi, çok ciddi sıkıntılar oluyor. İşte bir kümesinizde fan havalandırma olsun, yapabilirseniz soğutucu olsun. Yine dediğim dereceleri yakalayın. Çünkü yüksek sıcaklıklarda hayvan strese giriyor. İster istemez strese giriyor. Stresli hayvanda yani yumurta vermiyor. Sıkıntı yapıyor. Yani yazın ana etken hayvanları serinletmek için işte depolarına e, su şişelerde buz dondurup depolarına sallayabilirsiniz. Serin serin su içerler. Sulukları nipel yerine yazın nipelin yanına işte kovalara veya damacana suluğa suluk koyup kana kana içmelerini sağlayabilirsiniz. Veya hani bahçenizde su varsa sık sık e, ağaçlandırma yöntemiyle su salabilirsiniz. Bunlar da hep ciddi etkenlerdir tavuklarınız için. Bu verim konusu da bu şekilde arkadaşlar. Eğer bu anlattıklarıma dikkat ederseniz verim almanız, alamamanız kaçınılmazdır yani. yüzde doksan oranında verim alırsınız. Bunlardan bahsettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı, huzurlu günler dilerim.